Bursa Tarım Fuarı'nda Başak Traktör standındayız. Başak Traktör markasını artık bir dünya markası olarak anabiliriz elbette. Siz de fazlasıyla biliyorsunuz. Ama Başak Agri daha güncel zamanlarda ortaya çıkan ama ürün gamını bir hayli geliştiren, genişleten ve çok hızlı ilerleyen bir marka. O yüzden bu konuşmalarımız biraz daha ekipman tarafında Başak Agri odağında olacak. Yanımızda Başak Traktör'ün yönetim kurulu üyesi Sayın Gökhan Bayramoğlu var. Aynı zamanda Tarım Makineleri Birliği üreticilerinin de yönetim kurulu başkanı. Bugün tabii ki marka tarafından konuşacak ama Türkiye Tarım Makinelerinde temsil ettiğinizi söylemekten ben gurur duyuyorum açıkçası.
Evet, evet. Evet, evet. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gökhan Bey hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ömer Bey. Çok teşekkür ediyoruz standımızı ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun, var olun.
Tabii şöyle, Başak Traktör her geçen gün büyüyor. Her geçen gün yeni modeller yapıyor. Ama bu arada da ekipman traktörsüz, traktör ekipmansız olmak düsturuyla, olmaz düsturuyla biz birkaç yıldır agri tarafına büyük yatırım yapmaya başladık.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu konuda zaten birazdan siz de anlatacaksınız, göreceksiniz. Kendimizi geliştirmeye, çiftçimizin hizmetine yeni ekipmanlar sunmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Türk tarımının, Türk mekanizasyonunun özellikle gelişmesi için elimizden geleni yapacağız.
Şimdi bu fuarda tabii Bursa deyince biraz daha bahçecilikle eşleştiği için tabii her türlü tarım var bu arada ama ilaçlama makineleri benim daha çok dikkatimi çekti ve ilk kez gördüğüm iki çeşit ilaçlama makinesi bu alanda var.
Evet, evet.
Şöyle bir sayı verebilir miyiz? Kaç kategoride ne kadar ekipman çeşitliliği var? Daha böyle büyük resmi görebilmek için anlaşılır olur.
Yani şöyle, bizim işte toprak işleme grubunda var, işte ilaçlama grubunda var.
Hı hı.
Hani balya makinası var. Şöyle söyleyebilirim, biz şu anda 100'ün üzerinde çeşit makinamız var. Bir kısmı üretildi, bir kısmı proje aşamasında.
Hı hı.
İnşallah çok kısa zamanda 100'ün üzerine çıkacağız bu konuda.
Harika.
Evet.
Yani bu sayılar öyle dile kolay değil. Bu kadar çeşit üretmek.
Tabii, tabii, tabii. Yani onun altında, her bir modelin altında çok ciddi bir Ar-Ge çalışması, çok ciddi yatırımlar, çok ciddi de maliyetler var.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunları inşallah yani yapabilecek durumdayız.
Doğru. Hı hı.
İnşallah çiftçimizin hizmetine çok kısa zamanda dediğim gibi bu sayıları sunacağız.
Başak Traktör Fabrikası'nda çok önemli bir bölüm de veya hat diyelim de tarım makinelerine ayrılıyor değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Orada bir tarım makineleri fabrikamız var bizim. Hat değil, bir şeye ayrılmış.
Evet.
Tarım makineleri üretime tabii tabii ayrılmış bir fabrikamız var.
Komple ayrı bir bölüm var yani. Hı hı.
Dolayısıyla hani biz bu işe çok büyük önem veriyoruz. Yani ekipmanımız var, fabrikamızda jeneratör üretiyoruz, jeneratörlerimiz var, şey var, metal işleme bölümümüz var, agrimiz var, Olimpa diye bir kırıcı markamız var. Ya var çok, orası bir kampüs oldu. Artık Başak traktör sadece traktör değil, bir kampüs içinde bir sürü şey üretiyor.
Kesinlikle. Böyle sadece Başak kelimesi biraz daha yukarı çıktı sanırım.
Tabii, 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 tabii.
Altında bir hayli saymakla bitiremediğimiz markalar, ürünler oldu.
Ve büyüteceğiz Ömer Bey. Yani hem ekipman tarafında, hem traktör tarafında, hem diğer ürünlerimiz tarafında Başak'ı büyüteceğiz.
Çok sormama da gerek kalmadı. Hani yatırımlar devam edecek mi? Bu ilerleyiş devam edecek mi diye soracaktım ama zaten cevabımı aldım ben.
Edecek. Biz öyle bir grubuz ki biz sürekli yatırım yapan bir grubuz. Yani çok şükür kazandığımızı yatırıma yönlendiren, yeni yeni işler yapan bir grubuz. Dolayısıyla bu durmayacak. Eğer bu durursa hayat durur, gelişme durur. Dolayısıyla biz o yöndeyiz.
Doğru diyorsunuz.
Göreceksiniz yakında inşallah.
Evet, belki bu programda konuşmadık ama daha sonrasında da konuşacağımız, öncesinde de konuştuğumuz birçok başka markalar da var, işbirlikler de var.
Var, var.
Dolayısıyla sizlerin hamlelerinizi, yatırımlarınızı beğeniyle takip ediyorum, izliyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Başak Traktör'ün bahçe traktörleriyle şöyle bir bakıştığımızda son derece dikkat çekici olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Şimdi bunun arkasına eşleşen ekipmanları biraz anlatmaya çalışacağım. Başak Agri, Gökhan Bey'in de bahsettiği gibi son derece geniş ürün yelpazesi var. 12 kategoride toplamda 114 tane çeşit ürün var. Dile kolay gerçekten. Bu arada traktör modelleri yeni olmasa da üzerinde bir takım değişiklikler gördüm. Gri ve koyu gri ve açık gri tonlarda bir yazı karakteri belirlemişler. Şuradaki şeritte de Başak Traktör'ün B harfini temsil eden logosunu görebiliyoruz. Ve burada da Başak yazısı. Bu etiket en azından yeni, dikkat çekti. Ondan da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Şimdi böyle bir bahçe traktörü, böyle bir kabin görüyorsanız basınçlı bir kabin, yani ilaçlamada içeriye zararlı partiküllerin girmesini engelleyen bir kabin anlamına geliyor. Bu eğim de meyve bahçelerinde dalların altından geçerken dallara zarar vermemesini sağlıyor. Peki ilaçlama yapmak için ekipmanı yok mu? Elbette var. O da işte Başak Agri. Buyurunuz. Burada ilk defa Bursa Fuarı'nda sergiledikleri bir ürün. Turbo Atomizer. Şimdi Başak Agri markasını ve Turbo Atomizer yazısını büyük bir şekilde burada gördük. Kapasite 2000 litre ama farklı kapasiteler de var. 1600 ve 2400 olarak iki farklı kapasitede daha sunabiliyorlar. Kendi içinde karıştırıcısı var, yıkama ünitesi var. Şuradaki basamağı kullanarak da buraya çıkıp buradaki bölüme dolumları yapıp buradan kontrolleri yapabiliyorsunuz. Arka tarafa geldik. Tabii ilacımız karıştı, hazırlandı. Burada da çift fan var.
Kapasitelerle ilgili de burada birkaç teknik bilgi, onları da sizlerle paylaşmaya çalışayım. Bir düzeltme yapmam lazım. Kapasiteler 1000, 1600 ve 2000 şeklinde buradaki teknik verilerden de faydalandığımda görebildim. Hemen size debisinden de bahsedeyim. Dakikada 149 litrelik bir debi buradaki çift fan sistemiyle ağaçlara ulaşan, ilaçlamayı yapan bölüm ve en önemli de bölüm diyebiliriz. Şimdi bir ilaçlama makinesi daha var. Yine oradan devam edeceğim. O da şu köşede. Bu da biraz daha tarla tipi diyebiliriz. Çünkü kollar açıldığında 15 metrelik bir iş genişliğine ulaşıyor. Bu kollar katlı vaziyette duruyor. Buradaki 1000 litrelik bir kapasite, ancak 800 ve 1200 litrelik kapasitede iki farklı model daha var. Bununla ilgili de birkaç teknik veriyi buradan hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Pompa basıncı tam 50 bar ve üzerindeki o püskürtme debisi de 105 litre dakikada. Bunlar önemli veriler sizler için biliyorum. Bundaki verileri de teknik olarak böyle paylaşmış olalım. Kapalı vaziyetteki iş genişliğini de 190 santim, 1.9 metre olarak verebiliriz. Yüksekliği de yine alçak bir yerden geçiyorsanız sizin için önemli. O da 2.3 metre. Şimdi bu alanda sadece ilaçlama makineleri yok. Başak Agri markasıyla hatta şöyle dönüp bakarsak yine bir bahçe traktörünün arkasına eşleşmiş vaziyette bir toprak işleme rotavatörü görüyoruz. Bunlar sabit tipte olabiliyor, kaydırmalı olabiliyor. 1.55 metreden 4 metreye kadar çeşitleri var. Özellikle tarla tiplerine de geçtiğimizde toprak işlemede bir hayli çeşitler var. 4 vitesli seçenekler de var. Örneklerini burada görebiliyoruz. Kullanılan malzeme kalitesi oldukça kalın ve güçlü. Sadece şanzımanı dışarıdan geliyor. Kalanı Başak Traktör fabrikalarında, Gökhan Bey'in de bahsettiği o ayrı bir fabrikada üretimi yine Başak Traktör mühendisleri tarafından tasarımı ve üretimi gerçekleştiriliyor. Bu yeni ürün üzerinde etiketini de görüyorsunuz. BS 1800 iş genişliği 1.8 metrelik bir versiyon. Şuradaki bıçak tipleri sizin toprak yapınıza uygun olarak da değişebilir. C tipi ve L tipi olarak toprak çeşidinize göre tercih edebilirsiniz. Mesela sabitlerdeki en genişi yani 2.4 metrelik versiyonu burada görebiliyoruz. Bunun 4 vitesli seçenekleri de var. Minimumda da yine sabitlerde 1.6 metre iş genişliğine varabiliyor. Her birinin çalışma derinliği yaklaşık 20 santim diye söyleyebiliriz. Az önce konuştuğumuz her şey bahçeler içindi. Şimdi ise Red Power 5115 tarla traktörünün arkasında tarla tipinde 3 metrelik bir versiyonu görüyoruz. Yine yatay tipte bir rotavatör. Burada da dik rotavatör var. Şimdi bununla ilgili bilgileri vereyim. 3 metreliğini görsek de 1.55'ten 4 metreye kadar 9 farklı modelde sizlere sunabiliyorlar. Merdane seçenekleri de değişebiliyor. Bu tipte de satın alabiliyorsunuz. Şimdi de dik rotavatöre geçelim. Burada da yine 3 metrelik bir versiyon görsek de farklı genişliklerde satın alabiliyorsunuz. Bunun bir özelliği daha var. Aynı zamanda merdanesine de dikkat edin. Bir tohum yatağı hazırlaması sırasında bunu bir mibzerle eş bir şekilde, entegre bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Yani kombine kullanıma da gayet uygun bir makineden bahsediyoruz. Bu toprak hazırlama bölümü olur. Arkasına da mibzeri takarsınız ve peşine de Tek seferde bütün işlerinizi yapmış olursunuz. Böyle bir hizmeti de tek bir noktadan Başak Traktör bayilerinden Başak Agri markasıyla satın alabilirsiniz.